Doğan hakkında ne yapacaksın Mira?
Küllerinden doğmaya çalışıyor. Ama ona kibritle oynamanın ne kadar tehlikeli olduğunu göstereceğim.
Bırakın bu işi ben halledeyim. Hala başımızı ağrıtmasına niye izin veriyoruz? Altı üstü bir hurdacı.
Haruncan, sen Doğan'ın hurdalığını biliyor musun?
Biliyorum tabii. Yüzlerce teneke yığınının olduğu bir çöplük.
Hayır. Bilmiyorsun işte. O gördüğün yer üstündeki kırık dökük arabalardan bahsetmiyorum. Onun yer altındaki hurdalığını biliyor musun? Ki artık onlara da hurda bile denemez ya.
Doğan'la oynamak ateşle oynamaktan daha tehlikelidir.
O adam çok sağlamdır. Bir değerli dostum Doğan için enteresan bir adam derdi. Doğan'a dokunamazsınız. Onu hiç ummadığınız bir anda benim yanımda görebilirsiniz. Onun gibisi az gelir.
Olmadık yerde ayağımıza takılmasından rahatsız değil misiniz?
Doğan şu anda en fazla Gani'ye yaptığı gibi gereksiz masraf çıkarır bize. Ve bu telafi edilebilir. Ama Altay başımıza çok daha büyük dertler açabilir.
Onu da yok etmeme izin vermiyorsunuz.
Ben bugünü değil, geleceği kuruyorum. Bugün için onu durdurman yeterli.
Yeğeniniz olduğu için size saygısızlık etmek istemem. Ama nasıl desem, Altay biraz saf. Benim karşımda duramaz.
Tilki zekasına güvenir. Tüm mahlukatta onun zekiliğine, kurnazlığına saygı gösterir.
Kafamda 40 tilki, hiçbirinin de kuyruğu birbirine değmiyor. Babamın lafıdır.
<laughs> Kusura bakma. Yani ben şimdi burada Sayın Karacabey'e saygısızlık da etmek istemem ama...
Boş laf. Tilki zekasıyla, kurnazlığıyla dolanır ama açtır. Sen hiç semirmiş, yağlanmış, kilo alıp göbeklenmiş bir tilki gördün mü?
Doğru. Tilki hep cılızdır. Sanki günlerdir aç geziyor gibi.
Zaten açtır. Sadece parlak zekasına, kurnazlığına güvendiği için aç kalır. Yüzlerce plan yapar sürekli. Belki bir tanesinden sonuç alır da ölmez. Karnını doyurur. O kadar.
Ne demek istiyorsunuz bana?
Sen Altay'dan çok daha kurnazsın. Daha büyük oyun kuracak zekaya sahipsin. Onu her zaman alt edebilirsin. Ama o zekasıyla değil, yüreğiyle hareket eder. Sonuçta bu mücadeleyi uzun vadede o kazanır.
Füzeleri elimden almaya çalıştı. Ama alamadı. Fitili ateşlemeye rahat rahat yetecek iki füze var elimizde. Ve ben elimi kolumu sallaya sallaya dolaşırken TC devletinin bütün güvenlik güçleri o katili arıyor.
Şu andaki resme bakıp yine öyle erkenden sevinmeyeceğini umuyorum.
Onu yendiğim için sevinecek kadar küçük çaplı biri değilim. Füzelerin hedefi, rotası, her şeyi belli. Çok yakında harekete geçiyoruz.
Plan nedir?
Deniz kenarında boğazda hazır bekleyen bir tekne var. Füzeler yerleştirildi. Silahları kullanacak iki adam bile son anda öğrenecek bazı detayları. Kimseye söylemedim.
Hadi bakalım. Bakalım basit bir tilki misin yoksa asil bir aslan mı genç dostum?
Burada bekleme.
Birazdan gidiyorum.
Birazdan değil, şimdi.
Altay değil mi lan bu?
İstediğin tüm listeler içinde. Umarım işini görür.
Teşekkür ederim.
Vakıf çalışmalarıyla ilgili bana söylemediğin bir şey var mı Meryem?
Ne olabilir ki?
Bu dosyalara tam olarak neden ihtiyacım var?
Yeni yatırımcılar için yarına ayrıntılı bir rapor hazırlamam gerekiyor.
Sana güveniyorum. Altay veya bir başkası. Resmi makamlar mesela. Sorun çıkarırlarsa bana da söylersin değil mi?
Biz bir ekibiz. Senden bir şey saklamam. Sen benden saklar mısın yoksa?
Anlaştık ortak.
Etrafında pervane olsan da Meryem'in gözü seni görmeyecek. Kör etmiş seni. Yazık sana. Bunu Meryem'e yapmak isterdin değil mi?
Sen de aslında Altay'ı tercih ederdin. Biliyorum Prenses Semiramis. Çok mu canın yandı Altay seni istemeyince?
Hadi biraz aşktan konuşalım.
Aşk. Aşk zihni bulandırır.
Sana öyle olmuş. Hala o kadının bir gün sana dönmesini mi bekliyorsun? Aptallar gibi.
Aşk cesaretlilerin harcıdır. Aptallara göre değil.
Sen misin cesur? Aşık olduğun kadın başkasını tercih edince adamı bulup o havalı bıçağınla öldürmüşsün. Bu mu cesaret?
Sus.
Hala o bıçağa bakıp seni bırakıp giden kadını mı hayal ediyorsun?
Sen tek gecelik eğlenceleri aşk sanan küçük bir kız çocuğusun Mira. Ne anlarsın aşktan?
Ben, Semiramis, Myers, Hanzade, aşık olduğum adamı, onsuz nefes bile alamam dediğim adamı, hayattaki ilk ve tek aşkımı, emir geldiği için, görev verildiği için öldürdüm. Kafasına sıktım. Tek bir kurşunla. Ebediyen ayrıldım ondan. Ben aşkı o gün öldürdüm içimde. Bana aşık olmanın sonu da toprak. Altay'ın da pek şansı olmazdı.
Ben de korkmalı mıyım?
Sen korkma. Sana bir şey yapmam.